Muğla'nın Milas ilçesinde yer alan Gökçeler Kanyonu, doğal güzellikleri ve tarihi izleriyle doğa severlerin ilgisini çekiyor. Yaklaşık sekiz kilometrelik parkura sahip kanyon, Değirmen Deresi boyunca uzanan yürüyüş rotasıyla ziyaretçilerine eşsiz manzaralar sunuyor. Geçmişte on dört su değirmenine ev sahipliği yapan dere yatağında bugün üç değirmenin kalıntıları görülebiliyor. Bölgedeki İncirliin Mağarası turizme açıkken Çatal Mağara ise bilimsel incelemeleriyle dikkat çekiyor. Zirvede yer alan seyir terası da panoramik manzarasıyla öne çıkıyor. Zengin bitki örtüsü ve yaban hayatıyla dikkat çeken Gökçeler Kanyonu, yürüyüş, doğa keşfi ve fotoğraf tutkunları için Muğla'da keşfedilmeyi bekleyen rotalar arasında yer alıyor. Milas-Bodrum, karayolu üzerinden kolaylıkla ulaşılabilen kanyon, şehir kalabalığından uzaklaşmak isteyenler için alternatif bir durak sunuyor.